Ha bismillahirrahmanirrahim. Sabataylar evlat. Sabataylar şurada yürüyorlar. Vaktinde İspanya'da fitne fucur kovalıyor bu pislikler. Bu Yahudilerin nefsleri çok farklıdır. Çok yılan gibidirler. Bunlar Allah Celle Celaluhu kandırıyor ya. Bunlar kendilerini seçilmiş. Allah onları öyle gösteriyor. Seçilmiş. Çok böyle kudretliyiz. Çok akıllıyız falan diye dolanan insanlar. Bu Fransa'da bunlar karışıklık yaparken Fransa diyorum pardon, İspanya. Tabii kraliçe midir nedir? Bunları yakalıyor yani uyanıyor. Bunlara diyor ki derhal bu ülkeyi terk edin. Tamam mı bura? Bizim hayırsever Osmanlı padişahımız ve paşalarımız çok hayırseverler. Kötü niyetli değiller tabii. Diyor ki bunların bazılarına gelin bizim ülkemizde yaşayın. İbadetinizi, inancınızı yaşarsınız. Adam gibi de verginizi verirsiniz, efendi efendi yaşayın diye İslam'ın gereğini yapıyorlar. Burayı anladın mı oğlum?
Tamam.
Bunlar geliyor mu İzmir'e? Mübarek İzmir'e <laughs> söylemeyelim. Anladın mı? Mübarek İzmir'e geliyorlar. Bunların içinden bir grup bu Sabatay Selvi var. Başları diyelim. Bu genç çocukken dini açıdan kendini esverin ya, dindar, kendi inancına göre haham gibi düşün. Bu arkadaş kırıyor. Bu Kudüs'e gidiyor o vakitler. Kudüs'e giderken yol üstünde filan başka bir manyak Yahudi'ye rastlıyor. O da kendini Mesih yapmış. Mesih olduğunu zannediyor. Anladın mı orada? Mesih zannediyor. Bu iki arkadaş Kudüs'e giriyorlar. Öteki Mesih, bu daha Sabatay Selvi henüz daha hortlamadı şerefsiz. Sen söyle. Sonra bunlar gerçek Yahudi hahamları bunları benimsemedi. Bunları kovaladılar orada. Bundan sonra bunlar tekrar geri gelirken Sabatay Selvi İzmir'e geri döndü. Bu arkadaş Mesih'le de arkadaşlık yaptı ya. Kırdı iyice. Esfel-i Safil'in istidraçtı yani. Sonra bu kurnaz kendi kendine kendi nebine inanç belirledi. Yahudi ama bu. Tamam mı? Hahamlık yaparken kendini yücelte yücelte derken Yahudiler bunun, bazı Yahudiler yani hahamlar da bunun sapık olduğunu uyanınca şikayet ettiler.
Kime?
Osmanlı padişahına kadar şikayet ulaştı. Paşaları edersin. Yani kim senin o bölgende sorumluysa Osmanlı'da o kuruma gidiyorsun, şikayet ediyorsun. Bu gidin padişahlara kadar gitti. Bu Mesih'im demeye başladı. İlahlık iddiaları başladı bunda. Sonra Osmanlı padişahı bunu çağırıyor. Tabii o Yahudilerin şeyi, bunları kovuyorlar İzmir'den. Bunu İstanbul'a götürüyor. Bu kurnaz diyor ki sen Mesih'sin ya diyor. Nasılsa bir şey olmaz sana diyor. Geç şuraya dikil, sana bir ok atacağım diyor.
Tamam.
Ok sana işlemezse ben de inanacağım diyor.
Bu tutuşuyor mu? Biliyor çünkü şeytan üflüyor. Bilmez mi can tatlı? Ona da o arada bir tane kurnaz diyor ki İslam'da Osmanlı padişahlarının hükmünden ancak ben Müslüman oldum dersen kurtulursun diyor. Bunu da işitiyor mu?
Tamam.
Can da tatlı mı?
Evet.
Hemen diyor ki padişahım padişahım diyor. Ben ne Mesih'im diyor ya. Beş para etmezim diyor. Ben Müslümanım diyor. Müslüman oldum diyor. Kelime-i şehadet getiriyor. Anladın mı?
Tamam.
Şimdi şeriata göre de padişahın hükmü şöyledir. Müslüman olduğunu söylüyor ya.
Hı.
Diyemez ona seni münafık yalancı. Mecbur inanmak zorundasın. O zaman onu ölümden azat edince ona diyor ki şimdi gel diyor şurada takıl ama efendi dur diyor. Kaşıntı yapma diyor. Peşine insanları takma diye uyarıyorlar. Bunu kapı ağası yapıyorlar sarayın orada. Bu kurnaz azmış. Oradan tekrar tüylenmeye başlıyor. Cemaat yapıyor filan falan. Bunu bu sefer ta Selanik'e sürüyorlar. Yunanistan o zaman Osmanlı'nın yeri ya.
Hı.
Selanik'e sürüyorlar. Selanik'e geldi mi bu vatandaş?
Evet.
Bir de orada bir eş alıyor kendine Yahudi. Ama kadın Yahudi. Onun işte ailesi de geniş. Selanik'te bunlar o karısının bir kardeşi var. Onun desteğiyle kendi inancını, Sabatayizmi inancını artık orada haykırmaya başlıyor. O zaman onun inancına göre bilinen şey şudur. Kıyamet koparacak ya bazı günahlar var. Bu günahları işlerseniz ben o zaman yeniden dirileceğim diye bir inancı var. Aile içi ensef mi? Bir ilişki var, sapık ilişki var. Bunlar için çok kutsaldır. Böyle sapıktır bunlar. Sonra hangi ülkede yaşıyorsan o ülkenin dininin insanıymışsın gibi takılacaksın. Uyandırmayacaksın.
He.
İsmin yani Yahudi ismi olmayacak artık diyor. İsmin Abdullah, Abdurrahman, Muhammed, Mehmet, Ahmet. İsimlerinizi böyle yapacaksınız. Uyandırmayacaksınız. Sabatay olduğunuzu söylemeyeceksiniz. Yahudi alimleri, orijinal Yahudi alimleri ilk önce bu sabatayizmi şey diyor, kafir bunlar. Bunlar münafık diyor, tam dışlıyorlar. Ama bugünün Yahudilerin hahamları bunları da kabul ediyor artık. Bize bunlar Türkiye'de maalesef güçleniyorlar. Osmanlı'nın yıkıldığı zaman da bunlar güçlenmeye başlıyor iyice. Ne yapıyorlar? İsimleri de Müslüman ismi. Doğum yerleri Anadolu'nun güzel güzel coğrafyaları. Zannediyor ki bizim Müslüman akılsızları da bunlar bizden. Bunlar zamanla güçlenince devletin içine de giriyorlar.
Hı.
Sızıyorlar. İşte maddi olarak çok güçleniyorlar. Çünkü niye? Müslüman diye geziyorlar. Bu Sabatay yerleri Yahudiler, çünkü şöyle düşün oğlum bak. Bir düşün şimdi Türkiye'desin.
Bazı aileler dedim ya, iki tane büyük aile var.
Evet.
Bunlar biz Yahudiyiz deseler Türkiye'de bu kadar zengin olabilirler mi?
Hayır.
Olamazlar. Çünkü Türk milleti hassastır. Yahudilere dokunmaz ama Yahudilerin de Türkiye'nin en zengin insanı olarak benimseyemezler. Burayı da anladın mı?
Tamam.
Ne lazım? Ha, isim değiştir. Müslüman ayakları yap.
Mix.
İşte bu aileler İslam düşmanlığının içinde, anladın mı?
Tamam.
Bunu ancak yakalarsan bunların Sabatay Yahudisi olduğunu anlarsın. Neden? Müslüman çalıştırmıyorlar. Genellikle iş yerlerine özellikle Alevi kesimini alırlar. Ehl-i sünnet kesimini iş yerine almazlar kolay kolay. Aldığı ehl-i sünnet kesimleri de Koç Üniversitesi mezunları, lisesinde okuyan, yani kendi cemaatlerine biat etmiş. Hani demin dedim ya, bazı Müslümanlar makam mevki için bunlara köpek oluyorlar.
Evet.
Bazı valiler, bazı emniyetliler, hani bürokraside bazı insanlar Allah korkusu yok. Hesap gününü gitme böyle derdi yok. Dünyadayken bir villam olsun, oğullarım İngiltere'de okusun, isteği çok var böyle bürokraside. Bunların babaları Müslüman.
Bürokrasi ne oluyor?
Ha?
Bürokrasi ne oluyor?
Bürokrasi şimdi kaymakam, vali, başbakan yardımcısının yardımcısı, bakanın müsteşarları kaynıyor. Anladın mı? Yani şimdi bakanın çok gücü yok. Şimdi bu Tayyip Erdoğan sistemi biraz değiştirdi de ferahlık geldi. Bundan önceki sistemde bakan, başbakanın havası yok. Öyle diyeyim sana. Ne yapacaksa bu şeyleri alt tayfa var ya, memur sınıfı onlar.
Evet.
Memur. Atanma değil, memur. Bunlar zaten oluşumları habercilere sunarlar. Bir otoban yapılacak değil mi?
Hı hı.
Hemen bunlar, hemen buralara haber alırlar. O yolları hemen giderler, istimla ederler. Orada benzin istasyonu yeri ayarlarlar. Yani acayip bir sistem. Bu şu andaki kullanılan sistem acayip sistem. Yöneticimiz Müslümandır Tayyip Erdoğan. Çok güzel Müslümandır. Allah'ın da adamıdır ha evlat. Öyle bir ama sistem İslam düşmanı. Anladın mı? Sıkıntısı orada.
Evet.
Bürokrasi denen şey o. Siyaset yapıyorsun. Bak nice FETÖ'cülerle adam yol yürüdü. Minnetten zannediyor yol verdi. Ne yol verdi? Mecbur kaldı. Çünkü niçin? Sabatayizmin sistemin aynısı FETÖ'de de var. FETÖ sızdı, şımardı, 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 işi patladı. Derdi Allah rızası değil. Müslümanları kandırdı. Anladın mı? Ama Allah'ın gazabı geldi, maskeleri çıkarttı. Ama bu Sabataylar, bu FETÖ'cüler gibi şımarık değil. Yılan gibiler. Uyanamazsın.
Uyanamazsın. Ancak işte ferasetli, Resulullah dediği gibi irşada girersen, ferasetlenirsen işte o zaman bu şekilde görebilirsin. Allah Celle Celaluhu nasip eder.
Bu Sobotalar falan şey değil mi? Bir şeyini yapmak için 10 yıl bile beklerler değil mi?
Bekler bekler, bir şeye ulaşmak için hedeflerin öyle. Ama zaten kapitalizm dünyaya yayılırken Birleşmiş Milletlerini kurdular. Hani Tayyip Erdoğan orada iş veriyor. Dikkat et, ne diyor? Dünya 5'ten büyüktür. Ne işareti veriyor bu? İşte bunu gösteriyor bize. Diyor ki Birleşmiş Milletler o 5 tane ülkenin emrinde. O 5 ülkeyi de kuranlar Sabataylar, Yahudiler. Sabatay Yahudi, yani ikisi de Yahudi de Siyonist Yahudileri tehlikelidir. Sabataylar kendi ülkelerinde hangi ülkede yaşıyorsa o ülkenin Hristiyanlığı, Polonya'da da çok kuvvetliler örneğin Sabataylar. Polonya'da Hristiyan diye geziyorlar. Türkiye'de Müslüman diye geziyorlar. Bunların gücü belli yere kadar. Siyonizm çok güçlü. Siyonist aileler çok güçlü. Bunlar çok güçlü. İşte bunlar da büyümek için Sabatayları da kullandılar. İşte Müslüman ülkelerde kralları kullanıyorlar. İşte nedir? Cumhuriyet diye bir sistem kurmuşlar. Yani geri zekalı Kemalistler Atatürk kurmuş zannediyorlar. Cumhuriyet Atatürk'ten önce kurulmuş bir sistem. Anladın? Bu kadar akılsızlar ki sanki Atatürk kalkmış bir sistem kurmuş, dünyada ondan almış.
Hayır.
Buna inanıyorlar. Cumhuriyet Atatürk'ten önce de vardı.
Evet.
Laiklik Atatürk'ten önce de vardı.
Evet.
Bunu anladın mı? Bu zaten Avrupa'nın bir inanç sistemi var. Şeklen Hristiyanlar ama aklen kalben laikler, dinsizler.
Hı hı.
Hani Hazreti İsa'yı da, hani Hristiyanlara baktığın zaman dikkat et, Hazreti İsa'yı da takmıyorlar.
Hı.
Bir değeri yok. Vatikan diye Yahudiler zamanında ayırmışlar, Ortodoks, Protestan, Katoliği ayırmış. Birbirine düşürmüş. Birbirine düşürmüş. Ne yapmış? Tepelerine çıkmış. Bu dünya bozuk. Bunları da insan ancak böyle öğrene öğrene, ferasetine ferasetine öğreniyorsun. Anladın mı? Bu şekilde. Nereden gidelim? Şuradan mı? Ay yoruldum. Akşama kaç dakika var? Baktın mı saatine evlat?
Hı.
Bir bak bakalım ya. Ay ben de yoruldum ha. Anam ayaklarımda şey, parmağımı vurdu ya ayakkabı.
Çekeriz ya.
Etkiledi. Bunu gidip kalıba sokalım biz. Çin işkencesi için.
30 dakika var.
30 dakika mı var?
Hı.
Çay içsek yetişir miyiz?
İçeriz. İçeriz.
İnşallah lazım diyelim dibine başını. Tamam. İşte böyle hani Rabbil Alemine hamdolsun. Yeni bilgiler, güzel bilgiler insanın ferasetini açar. Tabii nasiplinin ha. Çalan ve aldanan mecbur yaşayacak. Alana ulaşıyorsa ulaşıyor. Elhamdülillah Rabbil Alemin. İnşallah YouTube üzerinde başka kardeşlerimiz de ulaşır. Onlar da istifade eder. Çünkü bilmek cehaleti ortadan kaldırır. Bildiğini zanneden cahil kalır.
Zaten cahilin hası da ben zaten kamilim diyenler inananlardır. Ve selam ve selam. Mehmet'im ne yapıyoruz? Çok dikkat ediyoruz. Çok uyanık olacağız. Kalp durdu, işin biter. Zahirde nasıl cesedin kalbi durursa ne olur? Ölürsün. Beden ölümünü yaşar. İşte iman da muhabbetsiz olmaz. Muhabbet gitti, geçmiş olsun. Ondan sonra ataerkin İslam'ını yaşarsın. Sanırsın kendini. Oh! Neden? Çünkü senin nefsin, aklın hep etrafa bitiklere bakar. Bitiklere bakan insan iki namaza kendini evliyaya zaten bürümesi çok kolay. Şeytan çünkü çok kurnaz. Ama bunlar da biliyorsun şeytan bunlara gelemez. Bunlar çok asil. Çok asil be.